Büyükler bitti, küçüklerle mi bozdun kafayı?
Allah! Vay! Kaçak. Sen mi geldin lan? Gel lan buraya. Ulan eşşoğlu eşek. Ne özledim lan seni. Hadi gel. Gel. He? Kaçak gelmiş ya. Gel kardeşim gel. Geç. Nerelerdeydin sen be kardeşim ya?
Nerede olduğumu boş ver. Şimdi buradayım işte.
Gençmişiz değil mi?
Öyle.
Ne günlerde be.
Zor günlerde.
Ayakta kaldın gel. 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 Geç otur. Ne vereyim sana? Ne içersin? Lan benimki de sorun be. Çay içersin sen. Dur hazırlayayım şimdi.
Ya bırak oğlum, gel otur şöyle.
Sen ses etme, 2 dakikaya hazır olur. Nerede lan bu çaydanlık?
Seni en son bıraktığımda akıl hastanesindeydin. Nasıl çıktın?
Ha, <laughs> akıllı numarası yaptım.
Yediler mi bari?
<laughs> Yok. He? Buradasın. Ha bir dakika ya. Asıl sen neler yaptın kardeşim, sen anlat. Ya Hamido bile siz onu öldü bilin dedi. Ya vallahi biz de seni öyle kabul ettik. Ha?
Topçuoğlu'ndan kaçtım dadaylı. Uzun hikaye.
Ha. Bak o mevzuyu az çok biliyorum ben. Ya sen bunca sene hep kaçtın mı kardeşim ya?
Bir aile kurdum.
Hadi canım. Vallahi mı? Ha bir dakika. Sen buraya yalnız geldiğine göre ters bir durum mu var? Ha?